Ha.
İlerleyen
Ha sen bakalım.
Abi o yolda kaldık, gördük işte halimize bak.
beş santim kar yağmış, ne hallere geldik.
Evet.
beş santimlik kar hayatı felç etti.
Olduğunuz yer Cavaksu Köprüsü'dür.
Olduğumuz yer Çabaksu Çabak.
E ne istiyorsunuz? Yani bu
Daha önceden zaten vaatlerinde bu köprünün yapılmasını istiyordular.
Viyadük istiyoruz abi.
He.
Yani yetkililerden
Burada nice kazalar oldu. Yani hep böyle rezillik mi çekelim?
Viyadük değil, koltuk para istiyoruz. Koltuk para, başka bir şey istemiyoruz, istemiyoruz.
Evet.
Vaatleri arasında viyadük var, yapsınlar.
Evet. Yani viyadük yapılırsa bu sorun çözülecek diyorsunuz.
Tabii tabii. Yani viyadük yapmasa da en azından bunu üç dört metre dolgusunu yapsalar, yani üç şerit, üç şerit gidiş, üç şerit.
Evet. Kapılar kapanmış, araba yok. Gel gel.